Bir şeyleri hatırlayın. Bu önemli. Bazı anılar toz gibidir. Eski mobilyaların üzerine konar ve siz onları silersiniz. Gitmişlerdir. Ama bazıları, bazıları taşa oyulmuştur. Zamana direnirler, unutulmaya direnirler. Gılgamış Destanı da bunlardan biri. Sadece yazılmamış, binlerce yıl önce kil tabletlere kazınmış bir hikaye. Şimdi Irak dediğimiz yerin kumlarının altında gömülü, sabırla bekleyen bir hikaye. Birinin hatırlamasını bekleyen. Sahip olduğumuz en eski hikaye bu. Bir düşünün, Homeros'tan önce, İncil'den önce başlangıç sandığımız tüm o büyük hikayelerden önce Gılgamış vardı. Bir kral, bir zalim, bir kahraman, kimsenin kaçamayacağı tek şeyden korkan bir adam. Gılgamış kimdi? O sadece bir hikayedeki bir isim değildi. O bir kraldı. Antik Mezopotamya'daki büyük şehir Uruk'un kralıydı. Çöl ovasından bir mucize gibi yükselen pişmiş tuğladan yapılmış bir şehir hayal edin. İnsan iradesinin bir kanıtı olan devasa duvarlara sahip bir şehir. O duvarları Gılgamış inşa etti. O gerçek bir insandı. Krallar listesindeki bir isimdi. Ama zaman ve hikayeler insanları daha fazlasına dönüştürme eğilimindedir. Onu bir efsane yaptılar. Onun yarı tanrı, yarı insan olduğunu söylediler. Üçte ikisi ilahi, üçte biri ölümlü. Bu ilahi kısım onu güçlü, kudretli, güzel yaptı. Ama ölümlü kısım, ah sorun buydu. Mükemmel heykeldeki çatlak buydu. Aşil daha düşünülmeden çok önce onun Aşil topuğuydu. Başlangıçta iyi bir kral değildi. Bir zalimdi. Bir despot, gücü kendi halkı için bir lanetti. Kibirlenmişti, arzuları kontrolsüzdü. Tanrılar ona güç verdi ama onu kullanma bilgeliğini vermedi. Uruk'un oğullarını ordusu için, projeleri için istediği zaman alırdı. Enkidu. Bu ismi unutmayın. Gılgamış kadar önemli. O bir sarayda doğmadı yeryüzünden, vahşi doğada doğdu. O vahşi bir adamdı. Vücudu tüylerle kaplıydı. Şehirlerden haberi yoktu. Ekmekten haberi yoktu. Biradan haberi yoktu. Ceylanlarla yaşadı. Onlarla koştu. Onlarla ot yedi. Onların su kuyularından içti. Vahşi şeylerin koruyucusuydu. Tuzakları bulur ve onları yok ederdi. Hayvanları serbest bırakırdı. O saf doğaydı, insan eli değmemişti. Her yönden Gılgamış'ın zıttıydı. Biri şehrin efendisi, diğeri bozkırın ruhuydu. Bir tuzakçı Uruk'a gitti. Kral Gılgamış'a bu garip yaratıktan bahsetti. Gılgamış, her zamanki gibi kibirli, meraklandı. Bir plan yaptı. Çok insani bir plan. Vahşi adamla tanışması için bir tapınak fahişesi olan Şamhat'ı gönderdi. Ona insanlığın yollarını gösterecekti.
Kavga bitti. Gılgamış, muazzam bir mücadeleden sonra Enkidu'yu yere sermeyi başardı. Ama o mücadelede bir şeyler değişti. Kral bir düşman değil, kendi dengini gördü. Aynasını, diğer yarısını. Öfke yerine saygı vardı. Kucaklaştılar. Tanrıların amaçladığı rekabet, dünyanın şimdiye kadar bildiği en büyük dostluğa dönüştü. Uruk halkı huzura kavuştu. Çünkü iki kahraman birbirini yok etmedi, birbirini buldu. Gılgamış'ın huzursuz enerjisi artık bir odak noktasına sahipti. Bir kardeşi vardı ve bir kardeşle maceraya ihtiyaç vardı. Değerinizi kanıtlamanın yolu. Gılgamış, her zamanki gibi hırslı, büyük bir görev önerdi. Yasak Sedir Ormanı'na gideceklerdi. Humbaba tarafından korunan. Amaçları, koruyucuyu öldürmek. Kutsal sedirleri kesip Uruk'a geri getirmek. Zaferle Uruk'a geri döndüler. Güreşten doğan bağlar kan ve zaferle mühürlendi. Yenilmez görünüyorlardı. Ya da öyle sanıyorlardı. İştar etkilendi. Gökboğası Uruk'a indi. Bu bir felaketti. Canavarın homurtusu yüzlerce insanı yutan yeryüzünde uçurumlar açabilirdi. Gılgamış'ın inşa ettiği, gururu ve neşesi olan şehir parçalanıyordu. Ama yalnız değildi. Enkidu yanındaydı. İki arkadaş birlikte bu yeni tehditle yüzleştiler. Başka bir ilahi canavarı yenmişlerdi. Büyük tanrılar mecliste toplandı. İki kahramanın kaderini tartıştılar. Bu ihlallerin bedelini birinin ödemesi gerektiğine karar verdiler. Tanrılar Enkidu'nun ölmesi gerektiğine karar verdiler. Karar bir rüyada verildi. Enkidu hastalandı. Hızlı değildi. Gücünü tüketen yavaş, acı veren hastalık. Yatağında yatıyordu, eriyordu. 12 gün boyunca acı çekti. Ve sonra öldü. Gılgamış çaresizce yanında oturdu, izledi. Enkidu'nun ölümü Gılgamış'ı paramparça etti. Keder güçlü bir motivasyondur. Korku da öyle. Gılgamış için ikisi aynı şeydi. Enkidu'nun kaybı, kendisinin bir parçasının kaybıydı. Ama aynı zamanda kendi sonunun korkunç bir önizlemesiydi. Uruk'un büyük kralı, Humbaba'yı yenen kahraman, Gökboğası'nı yenen kahraman. Şimdi çölde ağlayan bir adamdı. Kraliyet cübbesini çıkardı. Bir aslan derisi giydi. Saçlarını uzun ve keçeleşmiş bıraktı. Şehrini bıraktı, tahtını bıraktı. Görevlerini bıraktı. Yeni bir takıntısı vardı. Önceki tüm hırslarını gölgede bırakan yeni bir görev. Şöhret aramayacaktı. Sonsuz yaşamın kendisini arayacaktı. Ölmemenin sırrını bulacaktı. Bir hikaye duymuştu. Bir efsanenin içinde bir efsane. Utnapiştim adında bir adamın hikayesi. Büyük tufandan sağ kurtulan, tanrılar ona ve karısına ölümsüzlük vermişti. Uzaklarda, dünyanın en ucunda, ölüm sularının ötesinde yaşıyorlardı.
Gılgamış bu adamı bulmaya karar verdi. Siduri, Gılgamış'ı yolundan döndüremeyeceğini anladı. Bu yüzden ona yol tarifleri verdi. Utnapiştim'e ulaşmak için ölüm sularını geçmesi gerekiyordu. Dokunan her ölümlüyü öldürecek bir deniz. Geçişi yapabilecek tek kişi, Utnapiştim'in kayıkçısı Urşanabi'ydi. Ancak Gılgamış, öfkeyle sabırsızlıkla hareket etti. Urşanabi'nin teknesinin suları güvenle geçmesini sağlayan kutsal taş nesneler yok edilmişti. Urşanabi ona, tek umudunun ormandan yüzlerce uzun direk kesmek olduğunu söyledi. Her direği tekneye itmek için sadece bir kez kullan, sonra at, ellerin ölümcül suya asla dokunmasın. Direk direk, kral tekneyi ilerletti. Yorucu, muazzam bir çabaydı. İradesinin kanıtı. Direkler bitti. Kendi aslan derisini yelken yaptı. Yorgun, bitkin, uzak kıyıya vardı. Orada nihayet tanıştı. Utnapiştim, ölümsüz. Ama o büyük bir tanrı değildi. Sadece dinlenen yaşlı bir adamdı. Utnapiştim, Gılgamış'a neden geldiğini sordu. Gılgamış kalbini döktü. Bunun yerine büyük tufanın hikayesini anlattı. Onlara ölümsüzlük verildi. Utnapiştim bitkin krala baktı. Çaresizliğini gördü. Ona bir test teklif etti. Basit ama imkansız. Ölümü yenmek istiyorsan önce uykuyu yen. 6 gün 7 gece uyanık kalması için meydan okudu. Gılgamış kabul etti. Oturduğu anda yorgunluk onu alt etti. Derin uyku. Bir hafta bile uyanık kalamadı. Utnapiştim'in karısı her uyuduğu gün için bir somun pişirdi. Somun, taze, somun bayat, somun küflü, somun taş gibi sert. Gılgamış uyandığında inkar etti ama kanıt oradaydı. Utnapiştim'in karısı ona acıdı ve kocasını ikna etti. Utnapiştim razı oldu ve son bir sır verdi. Okyanus dibinde bir bitki vardı. Dikenleri eli delecek kadar keskin. Bu bitki gençliği geri getirebilirdi. Derin suya daldı. Bitkiyi buldu. Bitkiyi kıyıda bıraktı. Çiçeği yedi. Oturup ağladı. Gılgamış şehri Uruk'a döndü. Hiçbir şey olmadan döndü. Ne iksir, ne sihirli bitki, ne de tanrıların sırrı. Eli boştu. Hala ölümlüydü. Hala ölecekti. Ama kayıkçı Urşanabi ile şehrinin kapılarının önünde dururken bir şeyler değişmişti. Artık ayrılan kibirli zalim değildi, ne de çöllerde dolaşan çaresiz adam. Uruk'a baktı. İnşa ettiği şehri gördü. Duvarları işaret etti.
Şu duvarlara bakın.
Uruk'un duvarına tırmanın, üzerinde yürüyün, temel terasına bakın ve tuğla işçiliğini inceleyin. O anda nihayet anladı. Geride bıraktığınız şeyle ilgilidir. İnşa ettiğiniz duvarlarla, büyüttüğünüz çocuklarla, beslediğiniz toplumla ilgilidir. Yaptığınız iyi işlerle ilgilidir. Onun sorduğu sorular, insanlık durumunun zamansız, temel sorularıdır. Gılgamış'ın hikayesi bir nedenle taşa oyulmuştur.